Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte eğer bir süredir DaVinci Resolve'u kullanıyorsanız şimdiye kadar çoktan fark etmiş olabileceğiniz bir özellikle ilgili konuşacağız. Bu özellik render cache, bu özelliğin bilgisayarımızda tuttuğu dosya miktarı ve bu dosyaların nasıl silineceği. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoyu hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık 10 yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçeceğiz fakat bu videomuzun bir tane de sponsoru var. Bu videomuzun sponsoru da Monster Notebook. Oyun bilgisayarı dendiğinde ilk akla gelen marka tabii ki Monster Notebook. Ben de bugün size Monster Notebook hakkında bilmediklerinizi anlatacağım. İster rekabetten keyif alan bir oyuncu, ister mimar, mühendis ya da yazılımcı olun ya da bambaşka bir profesyonellikle uğraşın, Monster Notebook'ta size göre bir notebook ve aksesuar mevcut. Monster Notebook satın aldıktan sonra da hiçbir zaman desteğini kesmediği için bilgisayarınızın ilk günkü performansını korumak ömür boyu ücretsiz bakım servisiyle garanti altına alınıyor. Bu servis kapsamında senede 2 defa bilgisayarınıza bakım yapılması için Monster Notebook yetkili servisine getirebilir ya da ücretsiz şekilde kargolayabilirsiniz. Üstelik bakım ve temizleme işlemine de hiçbir ücret ödemezsiniz. Açıklamadaki linke tıklayarak ömür boyu bakım garantili Monster Notebook'ları inceleyip satın alabilir ve ayrıca bu haberi duyurduğum için bana da teşekkür edebilirsiniz. Monster Notebook'a tekrar teşekkür ediyor ve videoya geçiyoruz. Evet, öncelikle render cache nedir? Temelde bundan bahsetmek gerekiyor. Render cache dediğimiz şey aslında bizim kullandığımız Davinci Resolve gibi, Premiere gibi, Final Cut gibi programların bizim dosyalarımızı, görüntülerimizi bize takılmadan oynatabilmek için arka planda yaptıkları bir takım render işlemleri. Buna cache'lemek deniyor. Yani ön belleğe almak deniyor. DaVinci Resolve'da bu arka planda yapılan cache'leme işlemine Smart Caching adı veriliyor. Örneğin bilgisayarımızda bu Smart Caching'i nasıl bulacağımızı soruyorsanız hemen ben şimdi kendi bilgisayarımda Mac'te bir yeni Finder penceresi açıyorum ve bu Finder penceresinde arama bölümüne buraya diyorum ki cache clip. Bunu tırnak içinde yazıyorum. Çünkü tırnak içinde yazdığım zaman en doğru şekilde bu klasörü benim bulmama yardımcı oluyor ve böylece ben bu klasöre ulaşabiliyorum. Bu klasöre bakacak olursam şöyle içinde benim bugüne kadar yaptığım bütün dosyaların bir cache'lenmiş versiyonu var. Bu tabii ki dosyadan dosyaya değişiyor. Her cache'leme dosyası diğeri kadar, yani diğeriyle aynı boyutta olmayabiliyor. Ama şöyle bir kabaca boyutuna bakacak olursak şu an benim cache'leme dosyam 7 GB.
Burada şöyle bir durum var. Bu cache'leme dosyaları zaten arka planda sürekli olarak tekrarlandığı için ben bu dosyayı eğer silersem DaVinci Resolve zaten bunu çok kolay bir şekilde tekrar üretebilecek, ben eğer aynı projeyi açarsam. Ama örnek veriyorum, ben bugün bu videoyu yaptım. Şu an bu yaptığım videodan bahsedelim ve bu videonun üzerinde bazı efektler kullandım ve bunları oynatabilmek için benim cache'leme yapmam gerekti. Ben bunu yaptıktan 3 ay sonra benim bu videonun cache'lenmiş görüntülerine asla ihtiyacım olmayacak. Dolayısıyla ben buradaki klasörü silebilirim. Eğer ihtiyacım olduğunda bu projeyi tekrar açarsam zaten Davinci Resolve gerektiği yerde hemen arka planda bunları tekrar üretebileceği için de aslında hiçbir kaybım olmaz. Dolayısıyla ben şimdi bu görüntüleri buradan sileceğim. Fakat bunları buradan silmeden önce DaVinci Resolve'un içinden neler yapabiliriz? İlk önce ona bakacağım. Bu arada ben şu an Mac'te gösteriyorum fakat Windows'ta da benzer bir şekilde ilerliyor bu sistem. Bu arada benim bu dosyayı koyduğum yer aslında DaVinci Resolve'u ilk açtığımda oluşturduğum database'in içinde bulunuyor. Yani bu dosya database'in içinde bulunuyor. Ben ilk DaVinci Resolve'u açtığımda bir klasör seçiyorum. Örneğin siz de yaptınız bunu. DaVinci Resolve'u ilk kez açtığınızda, ilk yüklediğinizde bir klasör seçtiniz. Ben onu burada Mac'te kendi SSD'min içinde Movies klasörünün içine koydum. Burada dedim ki Resolve DB alt 001, yani Resolve Database alt 001 yazdım. Bunun içinde ben aslında Cache Clip klasörümü görebilirim. Bu benim az önceki Cache Clip klasörüm. Gördüğünüz gibi 6.89 GB'lık bir dosya miktarı var. Ben bunu buradan dediğim gibi artık sağ tıklayıp bu şekilde silebilirim. Peki eğer DaVinci Resolve'un içindeysek neler yapacağız? DaVinci Resolve'un içinde böyle bir projede olduğumuzu varsayıyorum. Bir projenin cache'lenmeye ihtiyacı olup olmadığını belirleyen şey aslında bizim videonun üzerinde kullandığımız efektler. Ben eğer burada playback'ten render cache buradan smart dersem, eğer cache'lenmeye ihtiyacı olan herhangi bir şey varsa buradaki çizgi, timeline'ın üzerindeki çizgi kırmızı olacak ve cache'lediği süre boyunca buradaki kırmızı çizgi maviye dönmeye devam edecek. Aynı şu şekilde gördüğünüz gibi kırmızı çizgi mavi olmaya devam ediyor. Böyle böyle ilerliyor. Peki bunu dediğim gibi ben database'in içine kaydetmesini söylemiştim. Bunu engelleyemez miyim? Bunu tabii ki engelleyebilirim ama öncesinde az önceki playback menüsünden şöyle playback'te render cache'i biz smart'a aldık burada. Onun bir altında bir seçeneğimiz daha var. Bu da Delete Render Cache. Bu proje tabanlı bir seçenek. Yani ben buradan render cache'in tamamını sil dediğim takdirde bütün render cache'i silmek yerine sadece bu projenin render cache'ini silecek. Eğer bunu bir alışkanlık haline getirirseniz, yani projeniz bittikten sonra projenizi kaydedip çıkarken render cache'leri sıfırlayıp da çıkarsanız aslında hiçbir sıkıntınız olmaz. Eğer ben buradan tamamını sil dersem bana soracak, emin misin?
Bu projenin bütün render cache'ini sileceğim, bak bunu geri alamazsın diyor bana. Ben de diyorum ki eminim. Zaten bir şey silemeyecek, ben az önce kendim sildiğim için. Ama önemli değil. Önemli olan buradan da projenin render cache'ini silebilmemiz. Peki bu render cache'i biz başka bir yere kaydedemiyor muyuz? Kaydedebiliyoruz. Bunun için de DaVinci Resolve'un hemen sağ altındaki bu ayar butonuna ya da Shift 9'a bastığımızda açılan bir penceremiz var. Burada Master Settings'in altında çok azıcık aşağıya geliyorum. Optimize Media ve Render Cache diye bir seçeneğimiz var. Burada bu render cache'in biz playback'i durdurduktan kaç saniye sonra başlayacağını ayarlayabiliyoruz. Ben örneğin bir işlem yapıyorum, git gel yapıyorum, çalışıyorum üzerinde. Bu süreçte arka planda render cache çalışmıyor. Zaten burada gördüğünüz gibi Enable Background Cache diyor. Burada aslında background olarak söylemiş. Fakat yukarıya baktığımızda burada render cache'i smart olarak belirtiyor bize. Yani aslında Blackmagic Design için smart dediği şey kendi kendine olan, arka planda gerçekleşen şeylermiş gibi düşünebiliriz. Peki hemen bunun altında bu saniyeyi ayarlayabiliyoruz. İstersek bunu kapatabiliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi hani asla böyle bir şey yapma da diyebiliyoruz. Onun altında Working Folder'da, çalışma klasörlerinde benim Cache File Location'ım var. Burada gördüğünüz gibi bu klasörün yerini değiştirip ben dediğim gibi Resolve DB'nin içine koydum. Sizin database'iniz neredeyse muhtemelen o da burada gözükecek. Bunun yerini değiştirip başka bir yere koyup eğer kullanmadığınız ikinci bir SSD'niz varsa, SSD olursa daha iyi olur. Hard disk de mümkün tabii ki. Hard disk'e de koyabilirsiniz. Fakat SSD olursa hem daha hızlı olur hem üzerinden yazma silme yapmanız daha kolay olur. Dilerseniz dediğim gibi buradan da yerini değiştirebiliyorsunuz. Aslında bu kadar kolay. Şöyle bir örnek vermekte fayda var. Benim bir önceki bilgisayarımda, yani Windows olan bilgisayarımda ben bu cache klasörüne baktığımda 300 GB'tan fazla bir dosya vardı orada. Tabii ki o bilgisayarı ben çok daha aktif kullanıyordum. Çok daha yoğun kullanıyordum. Dolayısıyla bu kadar dosya birikmesi normal. Eğer siz de uzun süre bu klasörü kontrol etmezseniz bilgisayarınızda yavaş yavaş bu dosya birikmeye ve şişmeye başlayacak. Bir noktada da muhtemelen diyeceksiniz ki ya benim bilgisayarımda belki de hiçbir şey yüklü değil. Neden bu kadar çok yer kaplıyor bu diskte bir şeyler demeye başlayacaksınız. Eğer böyle bir şey diyecek olursanız muhtemelen DaVinci Resolve'un cache klasörünü silerek bilgisayarınızı rahatlatabilirsiniz diyorum. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu çok fazla uzatmayacağım. Elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse bu videonun altına bir tane like bırakabilirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı da bırakın çünkü ben bu yorumları da aynı zamanda okuyup hepsine cevap vermeye çalışıyorum.
Eğer kanala abone olmadıysanız artık onu da ben söylemeyeyim, kanala bir de abone oluverin. Benim için de bu faydalı oluyor. Kanal için de faydalı oluyor. Hepimiz için, insanlık için faydalı bir davranış oluyor. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında, canlı yayın demişken de her hafta pazar günleri özellikle akşam saat 8 gibi bir canlı yayınımız oluyor. Canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.